Taliban Afganistan'da kontrolü ele geçirdi ve e, yeni bir tanıtım yayınlamasını e, bekleniyor tabii ama herhangi bir paylaşım gelmedi, bir tanıtım gelmedi, ertelendi. Başkent Kabil'de ise e, bir grup kadın yeni hükümette yer alma talebiyle yine protesto gösterisi düzenledi. Afganistan'da Taliban güçlerinin ele geçiremediği tek bölge olan Penşir'de süren çatışmalar sebebiyle Taliban'ın yeni hükümeti tanıtımı yine ertelenmiş oldu. A F P Haber Ajansı'nın Taliban kaynaklarına dayandırdığı haberine göre kurulacak hükümete ve üyelerine dair bugün de bir açıklama yapılmayacağı belirtildi. Taliban'la Kabil'in yaklaşık yüz elli kilometre kuzeydoğusunda bulunan Penşir vilayetini savunan Ulusal Direniş Cephesi militanları arasında yaklaşık beş gündür sert çatışmalar sürüyor. Ve başkent Kabil'de ise hükümette yer alma talebiyle bir grup kadın yine protesto gösterisine katıldı. Kentte iki gündür düzenlenen gösterilerde kadınlar Taliban yönetimini protesto ederken kadınlara çalışma hakkı tanınmasını ve hükümette yer almasını talep ediyor. Gösteriye dair internette yayınlanan videolarda Taliban güçlerinin kadınları dağıtmaya çalıştığı görüldü. Yerel medyaya çalışan bir gazeteci Kabil'deki gösteride bir kadının yaralandığını aktardı. Küçük bir grup kadının Devlet Bakanlığı'na, başkanlığına e, gittiği ve orada başkanlık sarayı önünde düzenlediği gösteride ellerinde tuttukları pankartlarda yirmi yıl önceki kadınlar değiliz, eşitlik, adalet, demokrasi yazan dövizleri taşıdıkları görüldü.
The Afghan women worked hard, studied and specialized in education for twenty years. But today they have been removed from the cabinet. They want our human rights.
Başkentte düzenlenen bu gösteriden biraz uzakta bir kadın hakları aktivistinin çektiği bir videodaysa kadınların da hükümette görev yapmak için eğitim aldığı vurgulanarak suçumuz ne ki bugün bizi kenara itmeye çalışıyorsunuz sorusu yöneltildi.
Demonstrations being held.
Kadınların barışçıl düzenlediği gösterinin uyarı atışlarıyla ve biber gazıyla da dağıtıldığı belirtildi. C H P lideri